ankutta da atışıyor olsan... yanından kalkar mısın? Hayır. Ama mehtap kıskanıyor. Olabilir. Çok kıskanıyor. O zaman kalktım pardon. Çok. Mehtap'ın yanına Gel otur. Gel sen buraya. <laughs> Ercan çekinme gerçekten gel otur. Melo. Öyle şeylerde. Hadi, hadi Bak senin Sorur. başına ne şükür olsun. Sarıl Şöyle de şöyle. Tut Ercan. Abart. Ay şöyle şey. Ercan. Gel bakayım gel. Tut Ercan. Ha. Tuttuk oldu mu gönül? Allah'ım. Bak bu Allah! Im. Allah! Im. <gülüyor> <gülüyor> bak, bak, Allah bak, bak <laughs> Bir dakika, bir dakika, bak, bak, bir dakika. Bak <laughs> Sarışınla Esmer'in bu kadar bir arada yakıştığını ben ilk defa görüyorum ya. Kaydı ağzından. Ya de ne olacak? Elini ne oluyor? Tutunca bir şey hissederim. Hayır, ne oluyor tutunca onu anlamadım. Bir dakika ya ben biraz Olur. uzaktan bakabilir miyim? Kamera Ay, oradan çekme bu tarafa yamaş. Burada daha mı güzel çekilir kamera? Orada o kadrajdan <laughs> bak iyi <değil> mi? <laughs> i̇dare edeceğiz aramızda Ercan yapacak bir şey yok. Ya yani bir şey söyleyeyim. Ya. ya da edinene kadar Cık, idare ediyorum yok, ne yapayım? Sıkıntı yok sıkıntı yok. <laughs> Melis'in gönlü nasıl mutlu olacak? Bak bacak bacak üstüne atıyorum da aynı yöne. Bir dakika bir dakika. Ha, ya, ya, ya şeyde var ya sen de az fişnik. Siz nasıl güzel yakışıyorsunuz ya. Ben ercan'ı mehtaba istiyorum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle ercan'ın mehtaba varar mısın? Vararım sence? Mi? Vararsın sence? Senceci bence. <laughs> Sencesi bencesi yok kardeşim bu işin. Yok güzel kardeşim. O benim dünya ahiret arkadaşım. Bak, kardeşim demiyor ki. İçimden bacım bak, desin diye bekledim. Neden biliyor musun kardeşim dememesinin sebebini hemen söylüyorum. Mehtap umutlanmaya devam et. Çünkü kardeşim derse bu evde birlikte olamayacağınızı biliyor. O yüzden kardeşim demiyor, arkadaşım ha? diyor. Batı taktikleri bunlar. Batı taktikleri. Ay yerim ben sizi ya. Ceyda ne oldu? O da mı kıskandı? Ben işte al işte. Ben üzerine çamurlu su patlatacağım. Suyun er, ne iş var burada? Bak şimdi gelirsem sakın patla mı kıyafetim Ne iş var o suyun burada? Çikolata süs yaptım ben bunu. Bugün. Hatırlarsanız Mehtap'la Ercan'ı artık el ele tutuşturdum. Çünkü ben o duygu yoğunluğunu görüyorum. E biliyorsunuz Semih de gitti. Artık benim bu evde yapacak işim kalmadı. Fitne fesatı da bıraktım. Kötülük mü? Asla. Artık ben bu evde çift çıkartacağım. Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sen...